Doğrudur. Şimdi yine toplumla, siyasi iktidarla yine karşı karşıya gelecekler. Yine türban eylemleri başlayacaktır. Herkes şu güçlü iktidar döneminde, güçlü bir süreçte anayasanın bir maddesinin değiştirilerek türbanın gelmesini bekler iken bir anda ufak bir derler ki nefes alma veya bir günü kurtarmak politikası ile serbestlik getirildi ama genele getirilmedi. Yine şu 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 kriterlere uyulacak, şunlar şunlar yapılacaktır. Yine genele türban şey getirilmedi yani. Veliyle kesinlikle okulda yine karşı karşıya gelecektir. İsteyen öğrenci elbette ki mevzuata uygun, kılık kıyafet yönetmenine uygun olarak, başı örtülü olarak veya başı açık okullarına gelip gitsin. Camialarının tabi basın açıklamaları yapmaları gerekir. Bütün eğitim camiaları. Yani bu hangi sendika olursa olsun, yani fark etmez, A, B, C fark etmez. İnsan kapsayan insan haklarını korumamız gerekir. İnsan hakları ise örtmek insan hakkıdır. İnsanın kendi inancı gereği de bir siyasi şey de değildir türban. İnsanın inanç gereği insan hakkıdır, örtünmesi gerekir. Sendikaların bu konuda çalışması gerekir. Başörtülü çalışanlara destek vermesi gerekir.